Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Dikdörtgenin alanı. Kullanacağımız materyaller: yüzlük zeminin arkası, tekli sayı çubukları. Burada dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenar ile kısa kenarı birbiriyle çarparız. Bu sayede dikdörtgenin içerisinin ne kadar birim kare alacağını hesaplamış oluruz. 2 çarpı 3 dikdörtgenin alanının 6 olduğunu gösterir. İçindeki birim kareler ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 olduğunu doğruluyor. Yani dikdörtgenin alanını hesaplarken uzun kenarı ile kısa kenarının uzunluğunu çarpmak yeterlidir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.